Voltaj yük. Oy! Abi bu ne? Uçuyor. CarX Street oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugün oyuna güzel bir güncelleme geldi. 4 tane yeni araba, bir tane yeni kulüp ve birçok yeni düzeltmeler gelmiş. Ben de hep beraberce o yeni güncellemenin ne olduğuna bakalım istedim dostlar. İnceleyelim, arabaları sürelim. Lafı daha fazla uzatmadan siz videoyu beğenirken ben de hemen oyunumuza geçeyim.
Ready. セット。
Şimdi dostlar buradan da metinden okuyacağım. Güncelleme 1.4 bilgisayar için olan. Mobilde baktım göremedim ben. Bilgisayara gelen bir güncelleme. Şimdi yeni bir DLC, yeni arabalar ve bir para paketiyle birlikte gelmiş. TSL diye bir araç. Elektrikli motora sahip. Ben baktım araca Tesla'ya benziyor. Özellikle 0 yüzü baya güzelmiş. Öyle yazıyor burada. Motorun gücüne hissederek devreye girecek ve sana yarışın başında büyük bir avantaj sağlayacak diyor. Yani elektrikli motorla. Bir de B81. Gücün ve zarafetin uyumunu temsil eder. Bir hibrit spor araba. Son teknolojiye sahip sistemler ve benzersiz tasarımlarıyla dikkat çekiyor. Hem elektrikli motoru hem de benzinli motoru sayesinde her türlü sürüş koşulunda avantaj sağlayabilirsiniz. İster limana gider, düz gider, isterseniz Sunset Speedway'da etrafında uzun turlar atabilirsiniz diyor. O da DLC zaten, ona bakmayacağız. Bu arada ben size bir soru sormak istiyorum. DLC'leri ben satın alıp deneyebilirim sizler için. Hangi DLC alınır mı, alınmaz mı? Hangi DLC güzel gibisinden onlara bakabiliriz eğer isterseniz. Siz yorumlar kısmına belirtin, abi şu DLC'leri satın al bakalım, şu araç güzel bunu satın al beraberce bakalım derseniz ben alıp bakarım dostlar. Bunu yorumlar kısmında belirtin. Araçların ikisi de elektrikli, biri hibrit. Hem benzinli motorla çalışıyor hem de elektrikli motorla çalışıyor. Biri sadece elektrikli motorla çalışıyor. Yeni içerik. Sunset Speedway'da yeni bir kulüp gelmiş. Yani DLC'yi satın almayanlar oynamayacak. Grid Masters. Yeni bir araba gelmiş. Z35. Öbürü de FX7 diye bir araba gelmiş. Yeni oyun modları. Lague'de yeni No Bets bahis yok modu eklendi diyor. Yani bir mod eklenmiş yeni. Haritada çıkıyor ya. Şunlara benzer yeni mod eklenmiş. Nerede onu bulmak lazım. Burada göremedim yani ben. Oyun iyileştirmesi. Artık çok oyunculu ve tek oyunculu modlarda diğer oyuncuları bildirebilir ve engelleyebilirsiniz. Diğer yarışçılar ve oyuncuya nasıl tepki verdikleri geliştirilmiş. Virajlarda aşırı trafik problemi çözülmüş ki benim en muzdarip olduğum bir şey abi. Tam virajı drift yaparak dönüyorsun böyle tak diye arabaya giriyor. Dyno Stand ayar açıklamaları eklendi diye. Bu ne onu bilmiyorum. Artık vinil ön ayarlarınızı kaydedebilirsiniz. Fotoğraf modunda otofokus eklendi. Parçacık efektleri geliştirildi. Ses geliştirmeleri yapıldı. İşte yaz mevsimi gelmiş. Sunset var ya şura. Şuraya yaz gelmiş. DLC. Oyun içi kameralar geliştirildi. Kısa süreli oyun donmaları düzeltildi. Oyun optimizasyonu iyileştirildi. Yani biraz iyileştirilmiş gibi gerçekten de. Normalde dururken kaçta duruyor daha benimki? 30 falandı.
60'a falan çıkmış, iyi. 60 FPS. Yankı ve ilgili problemleri düzeltildi. Bazı tünel işlerine girdiğimizde bir yankı oluyordu. Arabanın motoru duvara çarpıp böyle bir efekt yapmışlardı. O düzeltilmiş. Elit yarış tamamladıktan sonra global haritaya çıkış eklendi diyor. Global haritada oyuncuya bağlı kamera hareketi eklendi. Numara tasarımı değiştirildi. Biz bu yeni arabalara bakalım ha. Bizim işimiz araba. Bize ne oyuncu kamera eklendiyse veya bir hata düzeltildiyse o sizin işiniz abi, düzeltin. Bize güzel bir oyun deneyimi sunun. Biz hemen arabalara bakalım dostlar. Birincisi 3. kulüpte iki tanesi. Biri 4'te biri 5'te miydi? Şimdi arabaların ismi ne dedik? Z35. Bakalım abi Z35. Z35 ile FX7. Bakalım abi kaçırmadan. FX7 ha ikinci kulüpteymiş. Evet, test driver diyelim. Test driver olmak bizim işimiz abi. Bu hibrit değil. İyi, drift'i güzel yapıyor. 0-100'ü biraz yavaş. Motor güçsüz gibi duruyor. Yani abi motoru çok zayıf ses veriyor ya. Bir iki abone olmuş. Kim olmuş abi bakalım. Mahmut abone olmuş. Mahmut neden böyle şeyler yapıyorsun Mahmut? Bir de hızlanalım. Kaç yapacak? Şu ara yola çıksaydım. Buradan bir yerde çıkamıyoruz mu? <laughs> Yok abi, bu memur arabası gibi ya. Tamam, test sürüşümüz bitti abi. Hemen diğerine bakalım. Z35. Z35. Yani bunu yaparsanız çok güzel drift arabası olur gibi duruyor bu. Hemen test edelim. Yani biraz daha güzel gibi abi bu. Diğerine bakaraktan. Bayağı iyi bir ya bu. Bu güzel. Diğerini sevmedim de bu güzel abi. O motordaki gücü hissedebiliyor insan.
<laughs> Tabii benim kötü oynamam. Ne diyorsunuz? Kötü oynamam. Ben bunu sevdim. Güzel abi, bunu sevdim. Bu araba olur yani. Glass'ına göre bence bayağı iyi. Şu Z35. Baksana abi, motoru bayağı güçlü. 288 Glass'ına göre. 0-100 de güçlü. Maksimum hızı da güçlü. Hafif. Bir de 0-100 de iyi yani. Bunu biraz daha oynasan olur yani. Bu güzel arabaymış. Benim satın aldığım buydu. Benim araba daha iyiymiş lan. <laughs> Şimdi diğerlerine geçelim dostlar. Diğerleri neydi? TSL ile B81. Bunlar 3 ile 4'teydi. Şimdi 4'e geçtim, ne diyor? Bak direkt DLC olarak satın al zımbırtısı çıkıyor. Hemen test edelim. Bu sadece elektrikli motor olan. Zaten tipine görüyorsunuz Tesla abi. Öndeki ableme bak. Tesla. Uy! Çok hızlı kalkıyor. Bayağı iyi. Nitro ne abi? Voltaj yük. Oy! Abi bu ne? Uçuyor. <laughs> Bir de sürebilsem. Roket gibi. <laughs> Güzel güzel. 10 numara araba abi. Ses de yok. Mis gibi. <laughs> Son dakika bir vuruş da yaptım abi. Şimdi hem motorlu hem de hibrit olana geçelim. Onu nasıl yapıyoruz acaba? Hem elektrik binince mi motora geçiyor? Yarış tarzımıza göre mi olacak? Şimdi o da 3'teydi diye hatırlıyorum. B81 şu. Basın abi tipe. 0-105'miş. Yani gayet hafif. 331 beygir gücü, 248 motor gücü. Oo. Hemen deneyelim abi. Bu hibrit olan hem benzinli hem de elektrikli. Şu anda şeyle gidiyorum. Motorla gidiyorum. Elektriği nasıl geçiyor acaba?
Yani dönmesi biraz sıkıntı. Bu daha çok drag gibi bir şey. Drag arabası gibi. Benzine nasıl geçiyor acaba? Yani bana biraz ağır gibi geldi. Bu arada eğer bilmiyorsanız şu havai fişeklerin olduğu yer var ya. Tam onların altına giderseniz hediye kutusu var. Onu alırsanız para veriyor. Yok, bu tam istediğim gibi değil abi. Diğeri daha güzeldi. Sadece elektrikli olan var ya. Ya sesinden kaynaklı bir etki yarattı bende. Dostlar, yeni güncelleme bu şekildeydi arabamıza. Bir de benim arabaya bakalım. Hadi sizin için bir tane yarış yapayım. Zaten ilerideymiş, dur. Gidelim hemen. Geldim Suat. Suat'ı bir geçelim abi. Sonra da videoyu bitiririz. Bunlar drakçılar. Diğer kulübü bitirdik. Bunlar da iki tanesi kaldı. Ne isterseniz bu videoda bitirelim bunları da. Aa, şu önde giden var ya. O abimiz şey. Bu kulübün başı. Ama şimdi görecek başını. Yapay zekası da güzel ama ha.
Ulan başını biz mi göreceğiz? Ne yapacağız? Ne başı belli ne sonu belli. Tek seferlik bir yarış. Reis aktı gidiyor vallahi. Çekil. Allah'ın belası, önümde niye duruyorsun? Benim arabanın biraz şeye ihtiyacı var abi. Gel üstüme çık gel. Gel gel üstüme çık. Öyle olmaz abi, üstüme çık. <laughs> Abi şerefsizlikle kazanıyorum resmen. Basmam lazım. Basmam lazım. Nitrom da kalmadı. Ha, nitrom varmış. <laughs> Yetenekle değil şerefsizlikle kazanıyorum lan. <laughs> Güzel. 11 bin lirayı ateşledik abi tertemiz. Hemen bakayım. Kaç yarış kaldı ki onu? Bir yarış kaldı diye hatırlıyorum abi ben. Bu arkadaşım. Heh, son yarışmış. Gel bakalım reis. Bu arada Türk bayrağımızı görüyorsunuz değil mi? Şanlı şanlı dalgalanıyor abi. Heh. Oo, Dom abi. Reis ondan bende de var bak. Getirmeyeyim. Aynısından bende de var. Hadi bakalım. Çok pis elime verecek şimdi bakın siz. <laughs> Tokatlayacak resmen beni. Hadi bakalım reis. Görelim bakalım. Öyle dom gibi geçmekte olmuyor bu işler. Oğlum adam iyi arabayı görünce benim arabanın nutku durdu lan. Burası çok çok ömelli. Yürü git lan. Yürü git. Heh. Öyle eben atlarlar işte.
Böyle dik viraj mı olur oğlum ya? Tamam güzel adam güzel egale ettim. Şimdi basmam lazım abi. Hep de geceye denk geliyor ya bu işler. Çekil çekil çekil. Oğlum bir çekilin ya. Lan nereye gidiyor lan? Abi ne yaptım ben ya? Arabaya ne yaptım ki ben, gitmiyor araba. Vites ayarlarıyla oynadım. O yüzden mi oldu acaba? Bas abi bas. Eşşoğlu eşek. Yol şerit değiştirdiğine bak. Araba gitmiyor. Veya karanlık olduğu için mi ben böyle göremiyorum abi. Herifçi oldu gelmiş lan. Allah. O nasıl bir dönüş şekliydi oğlum? Bu arabayla olmaz abi. Ya, arabanın bu ayarıyla olmaz. Ha çarptı o manyak. Güzel, bu yolu biliyorum. Bu yol dümdüz. Nerede ki bu şey ya? Bitiş. Düzde basacağım abi şeyi. Nitroyu. Ya da basmayayım. Ya da basayım. O da kaza yaptı. Yani bitişe şeye yaklaşırken nitroya basılır mı ya? Viraja yaklaşırken. Aldım aldım tamam. Yani şansa kazara aldım abi. <laughs> Ne oldu lan? Sert adamım, sert abiyim. Ben böyle charger'lara marger'lara binerim. Böyle bir ayak yapıyorsun ya, ne oldu? He? Oo, 75 bin lira şöyle tertemiz abi. Arabayı drift hazırlamam gerek. Çünkü diğer yarış kulübü driftle alakalı gibi geldi bana. G3'ler geldi yeni. Bakalım abi, şu güzelmiş.
Kaç dakika olmuş? 24 dakika olmuş lan. Bir tane de oradan yarış yapayım ya. He. Şu reisler var ya. 15 yarışlıkmış. Ben şimdi videoyu editledikten sonra bunu bayağı bir yaklaştırırım. Şöyle 10 yarışlık falan yaparım. Kazanırım. Hadi bakalım. Bunlar driftçi ya. Bunlar. Baksana arabaya Evo'yla gelmiş. Lan. Peki. Japon musun? Çin misin? Ne olduğuna belli değil. Koreli misin? Al. Drift öyle değil, böyle yapılır oğlum. Nasıl bir yol lan? Aba yolun sonuna bak. Şey gibi, spagetti gibi. Hayır hayır, o dumanın içinden geçmedi ama. Sayılmaz abi. Hadi be. Köşeye sıkıştırayım diye ona. Arabayı drift'e hazırlamam gerek abi. <laughs> Ya diğer arabayı getireceğim. O çünkü burada daha güzel gidiyor. Bitti ya. Tamam, bu driftçi abileri hak edeceğim abi. Bir sonraki videoda güzel bir drift arabası mı tasarımı yapacağım. Bu arabaya mı olur artık diğer arabaya mı olur? O zaman göreceksiniz siz. 33 level olduk. Güzel. Ne verdi abi? Gençler, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açıp bir de video hakkında yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Özellikle DLC'leri satın alayım mı? Al derseniz sırayla satın alıp tekrar denemeye başlarım. Alınabilir mi, alınamaz mı? Size tavsiye ederim. Bir de yeni güncelleme hakkında ne düşünüyorsunuz? Yeni arabalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.